Futbol tarihinin en büyük hikayelerinden biri dört yıl önce bugün sessizce kırılan bir kalple veda etti. Lionel Messi efsanesi olduğu Barcelona'ya gözyaşlarıyla veda edip bilinmezliğe doğru yelken açtı. altı Ağustos iki bin yirmi bir Camp Nou'da gözyaşları arasında bir efsane veda etti. Lionel Messi altyapısından yetiştiği, ruhuyla bütünleştiği Barcelona'dan ayrıldı. Sebep finansal krizler, yönetim zaafları ve La Liga'nın katı maaş sınırları. Aslında ayrılmak istememişti ama kulüp onunla vedalaşmak zorunda kaldı. Paris Saint-Germain'e imza attığında dünya futbolu nefesini tuttu. Ancak Messi Paris'te asla Barcelona'daki kadar parlamadı. Sahada özgür değil, sistemin içinde sıkışmış gibiydi. Lig birdeki şampiyonluklar kimseyi tatmin etmedi. Şampiyonlar Ligi hayali ise her sezon başka hayal kırıklıklarına dönüştü. Kimi otoriteler onun düzenin değil duygunun oyuncusu olduğunu bir kez daha hatırlattı. iki bin yirmi üçte ise Lionel Messi için yepyeni bir yolculuk başladı. Inter Miami'ye transfer oldu. Amerika'da futbolu büyütmek için bir figüre dönüştü. Rekabetin düşük olduğu bir ligde hala klasını konuşturuyor ama Avrupa'daki sihri elbette başka bir yerde kaldı. Lionel Messi kariyeri boyunca toplamda sekiz yüz kırk bir gol, üç yüz altmış bir asist yaptı. yedi Ballon d'Or kazandı, dört Şampiyonlar Ligi zaferine ulaştı. on La Liga, bir Copa America, bir Dünya Kupası, üç FIFA Kulüpler Dünya Kupası ve daha fazlası. Bir devrin sonu başka bir futbol çağına açılan kapıydı. Messi artık eski Messi değil belki ama onun mirası futbolun D N A'sında yazılı kalacak.